En azından bir insan yerine konulduğumu görmek istiyorum açıkçası. Ben şimdi gerçekten kaç kaza yaptığımı hatırlamıyorum ya. Belki ona yakındır, belki daha fazladır da. Benim her türlü hakkımı benden almış oluyorlar bu şekilde.
Soramazsın'da bu hafta Faruk'la birlikteyiz. Faruk bir motokurye. Kendisine sorulmaması gereken sorular soracağız. Hoş geldin Faruk. Bize biraz kendinden bahseder misin?
24 yaşındayım, üniversite öğrencisiyim, İstanbul'da yaşıyorum. Boş zamanlarımda, hafta sonlarda part-time kuryelik yapıyorum. 3 yıldır bu işi yapıyorum. 6 ya da 7 daha fazla da olabilir. Farklı farklı yerlerde, sektörlerde çalıştım motokuryelik içinde.
Takipçilerimizden gelen soruları yanıtlamaya hazır mısın?
Tabii ki. Buyurun.
Neden maske takıyorsun?
Çünkü maske takmasam çok eminim yani işimden atılacağım. Şimdi başka bir yerde çalışamayacağım. Bunu da biliyorum. O yüzden maske taktım.
İşten atılmak kolay mı?
Hiçbir gerekçe olmadan da atılabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Yani. Çünkü çok fazla çalışan var. Sektör çok canlı. Sirkülasyon çok fazla.
İşin yemek taşımak mı?
Hani yemek taşıyabildiğin yerler de oluyor. Market alışverişe taşıyabiliyorsun, su da taşıyabiliyorsun. İlaç da aynı şekilde. Özel kişisel kargolar da olmuş oluyor.
İllegal bir şey taşıtmalarından korkmuyor musun?
Korkuyorum ben gerçi açıkçası bu konuda. Yani şimdi bunu her şirkette, her sektörde yapamıyorsunuz. Belirlenen kurumsal firmalar onlarda yapmak çok zor gerçekten. Çünkü hani siz depodan belli bir yerden bir yere götürüyorsunuz müşteriye. Ama özellikle hani kişiden kişiye ürün gönderilen yerlerde, koli ya da paket gönderilen yerlerde paketin içini bilmediğiniz için hani çok rahatlıkla size bu işi yaptırılabiliyor. Daha önce benzer bir yerde çalıştım ben bir firmada. Kutusunun içine ürünler konulmuş. Bu 4-5 farklı üründe aynı kargo şirketinin poşetine konulmuş. Bana hepsini tek tek müşterilere verilmesi istendi. Ben de aldım bunları tek tek götürdüm müşterilere. Fakat gittiğim adreslerin hiçbiri hani böyle spesifik lokasyon yok. Belirli olmayan adres. Sadece mahalle yazıyor orada. Telefon numarası olarak üçüncü bir kişi numarası vardı. Ben aradığım zaman müşteriye ulaşamıyorum. Üçüncü kişi aradığım zaman üçüncü kişi beni o adrese yönlendiriyor. Paketleri bırakıyorum ben. Kapıyı çaldım. Bir kadın çıktı işte, sordum. İşte şu kişi siz misiniz? Yok dediler. Üçüncü kişi aradım. Tekrar adresi bekliyorum aynı zamanda burada da. İşte üçüncü kişi sanırım müşterileri arıyor. Onlar da evet bizim diyorlar. Böyle bir olay yaşadım. O olay yaşadıktan sonra da aynı şirkette bir daha çalışmamaya karar verdim. Çünkü böyle işler böyle yerlerde çok rahat yapılabiliyor. Ben onun yerine işte yemek taşıyabileceğim, herkesin bildiği böyle gıda taşıyabileceğim yerlerde çalışmayı tercih ediyorum.
Hiç gaspa uğradın mı?
Şu ana kadar böyle bir şey yaşamadım. Ama şu an açıkçası çok tedirgin oluyorum. Özellikle 2, 3 ya da 4 sipariş aldığım zamanlar işte ilk siparişi verirken sepete kalan 2-3 tane sipariş. Hani bunlar çalınacak mı? Biri alacak mı? Şimdi bir de şu anki ülkenin işte ekonomisiyle ilgili bir durum. Çünkü her şey çok pahalı. Yani bir yıl, 2 yıl önce böyle bir durum yokken ben şu an şunun endişesini yaşıyorum. Bir tuvalet kağıdı, bir bebek bezi yani fiyatları 200 lira kadar çıkıyor. Yani ufak bir poşetin içine 100 lira, 150 lira, 200 hatta 300 liralık şeyler bile girebiliyor. Yani biri aldığı zaman ya ben hırsız durumuna düşeceğim.
Ya da cebimden çıkacak. Çok nadir de olsa olabiliyor böyle durumlar.
Ne kadar kazanıyorsun?
8 saat çalışan bir kurye ile 12 saat çalışan bir kurye aynı ücreti almıyor. Yani normal SGK'lı kuryeler de oluyor, esnaf kuryeler de oluyor. Onların kazançları da değişiyor. Saatlik ücretim asgari ücret üzerinden hesaplanıyor. Yani saate göre tamamen alıyorsunuz yani. Asgari ücret çarpı çalıştığınız saat yani. Yani 2000 liradan da başlıyor. İsterseniz 10.000 lira, 15.000 lira, 20.000 lira bile kazanabilirsiniz yani. Tamamen çalışma saatinize bağlı.
Müşterilerden aldığın en rahatsız edici tepki ne?
Çok hoşuma gitmeyen bir şey var. Bazen özellikle ben işte müşterilere işte iyi günler, merhabalar dediğim zaman ürünü alıp kapıyı suratıma kapatmaları, hani bir merhaba dememeleri, bir şey dememeleri beni rahatsız etmiyor da değil açıkçası yani. En azından bir insan yerine konulduğumu görmek istiyorum açıkçası. Hani bir güler yüz, bir teşekkürler, bir kolay gelsin. Ya bu kadarını istiyoruz. Biz fazla bir şey istemiyoruz.
Yemekler neden geç ve soğuk geliyor?
Çok fazla yoğunluk olmasına rağmen yani sistemleri kapatmıyorlar. Israrla daha çok sipariş alıyorlar. 2 ya da 3 kurye çalışırken restoranların 20, 30 ya da 40 daha fazla sipariş almalı sonucunda ister istemez gecikme olabiliyor. Yani buradaki sebep kuryeler değil. Direkt restoranlar.
Yemek siparişlerine ek sigara alır mısın dediklerinde alıyor musun?
Yani ben genelde alıyorum yani. Özellikle hani çok uç durumlarda olduğu zaman gece atıyorum 12'dir, 1'dir. Müşterilerin, insanların gidip rahatça alamayacağı saatlerde özellikle pandemide çok oldu. Tam kapama dönemlerinde insanların rahatlıkla sigara alamadıkları zamanlarda ben de bunları anlayışla karşıladım.
Neden kabasınız?
Aslında kaba değiliz ama çalışma şartlarımız, çalışma saatlerimiz, iş yerinden aldığımız mobbingler, trafik, insanların tepkileri bunlar yüzünden bazen zamanla kabalaşabiliyoruz ama hani her zaman kaba değiliz. Çok nadiren olur bunlar.
Neden trafikte bütün yollar sizinmiş gibi davranıyorsunuz?
Aslında öyle davranmak istemiyoruz ama mecbur bırakılıyoruz. Ya çünkü bizim motor kuryelerden özellikle hızlı olmamız için alıyorlar, işe çalıştırıyorlar. Yani bir yerde trafik olduğu zaman bizim aradan gitmemiz gerekiyor. Aynı şekilde kaldırımda da kullanmamızı istiyorlar tabii ki. Yani bir yere atıyorum trafik olduğu zaman size soruyorlar zaten. Niye geç kaldınız? Ben çünkü hani trafiğe girdim de diyemiyorsun. Motokuryesin, aradan git diyorlar size. Ya biz bunu istemezsek bile hani bir yerden sonra mobbingle mecbur bırakılıyoruz zaten.
Yağmur yağdığında neden işten kaçıyorsunuz?
İşten kaçmıyoruz. Sadece kendimizi korumaya çalışıyoruz. Çünkü can güvenliğimiz burada söz konusu. Hani yağmur yağdığı zaman hani siz motor kullananlar bilir tabii ki. Yani kaskın önünü açtığınız zaman içeri full yağmur girer. Bunu kullanamazsınız. Yani kapattığınız zaman da zaten kaskın camının ön tarafı komple yağmur olur. Önünüzü göremiyorsunuz. Yani her yer çukur, hendek, kasis dolu zaten. Biz tabii ki yani yağmur olduğu zaman da çalışıyoruz. Mecbur çalıştırıyorlar.
Kuryeler dikkatsiz olduğu için mi kaza yapıyorlar? Sen hiç kaza yaptın mı?
Ben şimdi gerçekten kaç kaza yaptığımı hatırlamıyorum yani. Belki ona yakındır, belki daha fazladır da. Ama bunların sebepleri neredeyse hiçbirinde ben değildim yani. İşte belediye ile alakalı sorunlar. Yani yol kazılmış, hiçbir şekilde çukur açılmış. Aynı şekilde hiçbir şekilde uyarı yok, şerit yok, tabela yok. Çalıştığım şirketteki motorların bakımlarının yapılmaması ile ilgili sorunlar yaşadım. Korna çalışmıyor söylememe rağmen ısrarla. Hiçbir şekilde korna yapmadılar. Motorun farları çalışmıyordu. Kaç defa söyledim. O yüzden kaza yapmıştım. Ama bu dikkatsiz dediğiniz ya şu dikkatin altında açmak gerekiyor aslında. Hani kurye neden dikkatsiz? Biz genelde çok çalışıyoruz. İşte 16-17 saat çalışıp da haftalarca izin almadığım bir iş yerinde kaza yapmıştım.
İzin alamadığım için. Yani böyle şartlarda çalıştığınız zaman zaten ister istemez dikkatsiz oluyorsunuz zaten.
En zarar gördüğün kazan hangisiydi?
Gece geç saatlerde karanlıkta çalışıyordum İstanbul'da bir yerde. Belediye bir yerde yolu kazmış, bırakmış bıraktığı gibi. Hani hiçbir şekilde şerit yok, duba yok, hiçbir şey yok. Ben de gece karanlıkta, sokakta lamba falan da yok. Çukuru görememişim. Motor çukura takıldı böyle. 2-3 tane takla attım. Ondan sonra aracın bayağı masrafı çıktı yani. Ben bunu ödemek durumunda kaldım. Bayağı da işte para ihtiyacım olduğu bir dönemdi. Hani bayağı o ay beni çok zorlamıştı. Hani canımdan öte parayı, o masrafı düşündüğüm için o çok benim zoruma gitmiş açıkçası yani. Onu hiç unutamadım bir şekilde.
Trafikte motorları niye sevmiyorlar?
İnsanlar motoru bilmiyorlar. Anlayış göstermiyorlar. Empati kurmuyorlar. Hiçbir şekilde şu bir araç, şu bir canlı, şu bir insan. Saygı göstereyim, dikkat edeyim, sıkıştırmayayım diye bir algı yok yani. Tabii herkes aynı değil ama yani bir kesim var, toplumun bir kesim var ki bunlar için motor diye bir şey yok ki. Her şey yol onların, hak onların, şerit onların. Öyle davranan bir kısım var. Yani sürüyorsun, adam mesela dibine, tampon tampona gitmeye çalışıyor. Ki sen motorsun, virajlarda falan çok oluyor bu. Hani sonuçta motor araba gibi virajı alamıyor ama hani insanlar anlayış göstermiyorlar. Motorun dibine kadar, özellikle kornalar sağa sola atmaya çalışıyorlar. Hani yan şeritlerde de kaçamıyorsun kolay kolay zaten. Çünkü onlarda da hani göremiyorsun, şey yapamıyorsun. Yani sıkıştırıyorlar çoğu zaman. Böyle sorunlarla karşılaşıyoruz.
Son zamanlardaki kurye eylemlerinin sebebi ne?
SGK'lı eleman çalışan şirketler bilerek elemanlarını, çalışanlarını esnaf kurye sistemine zorla, mobbingle yönlendirmeye çalışıyor. Israrla sistemi oraya çekmeye çalışıyorlar. Şu anki olayların da önemli bir sebebi bu zaten.
Esnaf kurye sistemi ne?
Esnaf kurye sistemi insanların kendi adına şahıs şirketi kurup bu şahıs şirketi aracılığıyla belli şirketlerde çalışmasını sağlayan bir sistem. Burada siz maaş almıyorsunuz. Siz bir şirketin bir şirkete verdiği iş gibi oradan hak ediş alıyorsunuz. Ben istediğim zaman kurye işten atabilirim diyor şirket. Yani esnaf kurye sistemi bunun önünü de açıyor. Kaza yaptığı zaman hiçbir şekilde masrafı yok. Bir tazminat alamıyor kurye. Yemek parası vesaire hiçbir şey yok. Devlete vergi yok. Hepsini kuryenin üzerine yıkıyorlar. Kurye de yüksek bir rakam aldığını sanıyor. Ama halbuki kurye ne yapıyor? Yemek parasını çıkartıyor aradan. Vergisini ödüyor, bağkurunu ödüyor. Geriye yine aynı maaş kalıyor. Ne olmuş oluyor bu sefer? İşveren her türlü sorumluluktan kaçmış oluyor. Kurye de her türlü sorumluluğun altına girmiş oluyor. Ve insanlar bu şekilde mağdur olmuş oluyor. Örneğin ben kaza yaptığım zaman esnaf kuryeyken ben çalışamam bir hafta, 10 gün, 20 gün ne kadarsa artık. Hiçbir şekilde ben bir ücret alamıyorum. Hastane masraflarımı ben karşılamak zorunda kalıyorum. Araçlarımın masraflarını ben karşılamak zorunda kalıyorum. Yani 2 ay boyunca, 3 ay boyunca belki evde yatmış olacağım. Kiramı ödeyemeyeceğim, faturamı ödeyemeyeceğim. Ben bu şekilde mağdur olmuş oluyorum. Aslında burada ben kazanmıyorum. Burada sistem kazanmış oluyor. Benim her türlü hakkımı benden almış oluyorlar bu şekilde. Bu yüzden de kuryeler eylem yaparak bir şekilde kendi haklarını savunmaya çalışıyorlar. Sesini duyurmaya çalışıyorlar.
Bu eylemlerin sonuç verdiğini düşünüyor musun?
Ya şu anlık bir sonuç almadığımızı görüyorum ben tabii ki. Ama toplumda yeterli bilinci oluşturarak bu toplumun müşterilerin özellikle bu şirket üzerinde yeterli baskıyı ve kurdukları zaman bence sonuç alabileceğimizi düşünüyorum tabii ki. Sizce şirket bunu bilmiyor mu, görmüyor mu? Görüyor tabii ki. Ama bunu görmemezlikten geliyorlar, duymamazlıktan geliyorlar. Yani bir şekilde hani biz susalım, gündemden çıksın bitsin bu konu. Onlar bilerek yaptıkları bir politika. Bu politikanın gerçekten hani çökmesi için insanların yeterli baskıyı, boykotu uygulaması gerektiğini düşünüyorum ben. Bunlar olmadıkça bu sistem böyle devam edecek.